Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin tarafında 22.800 ile 23.000 bandı arasında gidip gelmekteyiz arkadaşlar. En son sizlerle beraber hatırlarsınız 25 Ocak tarihinde paylaşmış olduğum videoda neyi konuşmuştuk? Sakın uyumayın, büyük patlatacaklar demiştik. Bunun arkasından Tesla tarafındaki bilanço açıklandı. Sonrasında ise ne gerçekleşti arkadaşlar? Buradaki bull flag ile beraber aslına bakarsanız yukarı yönlü çok güzel bir şekilde 23.800 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketliliği yaşadık. Ne yazık ki buradaki fiyat hareketliliği sürdürülebilir olmadı. Bunun arkasından tekrardan bu flag formasyon içerisine geri dönmüş durumdayız. Şu anda da buradaki patern içerisinde fiyatın halen yatay yönlü hareket ettiğini görmektesiniz. Şimdi bunun anlamı nedir? Bundan sonra bizi ne bekliyor diye soracak olursanız hızlı bir şekilde buradaki analizlere deep dive edeceğiz. Hızlı bir analiz olacak arkadaşlar. Yine bunun arkasından Bitcoin tarafında günlükte bambaşka bir senaryo var. Haftalığa geçtiğinizde ise bambaşka bir senaryoyla karşı karşıyayız. Burada bizde neler bekliyor diye soracak olursanız hızlı bir şekilde bunların teker teker üzerinden geçeceğiz ama geçmeden yorumlar kısmına yorum bırakan değerli takipçilerimize gönülden teşekkür etmek istiyorum. Bu birkaç gündür arkadaşlar yorumlara dönüş yapamadım ama bugün itibariyle tekrardan yorumlara teker teker cevap vermeye başlayacağım. Dolayısıyla yorumlar kısmına görüşlerinizi yine aynı şekilde değerli yorum ve sorularınızı bırakırsanız bir sonraki videoda bunlara teker teker üzerinden geçeceğiz. Yine aynı şekilde arkadaşlar önümüzdeki hafta itibariyle bir altcoin değerlendirmesi yapmak istiyorum. Dolayısıyla aklınızda olan altcoin'leri de yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde analizlere geçelim. Geçmeden önce şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Twitter üzerinden grafiği sağlam olduğunu gördüğüm altcoin'leri sizlerle beraber paylaşıyorum. Bir kere arkadaşlar burada yatırım yapacaksanız hiçbir şekilde kendi araştırmanızı yapmadan yatırım yapmayın. Bakın bunu net bir şekilde söylüyorum. Burada özellikle ilk etapta mutlaka mutlaka kendi araştırmanızı yaptıktan sonra kendi risk iştahınıza göre pozisyon açılmasının en sağlıklısı olduğunu tekrardan belirtmek isterim. Yine buradan en son neyi konuşmuştuk? Rune'u konuşmuştuk arkadaşlar. Rune'a baktığınızda da buradaki yükselen üçgen formasyonunun üst bandını kırdık. Bunu yaklaşık olarak 22 Ocak tarihinde paylaştım. Henüz kırılım gelmemişti arkadaşlar. Sonrasında ise şu anda neyi görmektesiniz? Yukarı yönlü güzel bir fiyat hareketli yavaş yavaş gelmeye başladı. Yine bunun arkasından konuştuğumuz isimler arasında FET vardı, Mina vardı, Wild vardı, Agix, Boson, Metis. Örnek vermek gerekirse Metis'e hızlı bir şekilde bakalım. Metis'e baktığınızda da bakın burada üst bandı kırdık. Bir çanak formasyonu vardı. Üst bandın kırılmasıyla beraber yukarı yönlü fiyat hareketinin devam ettiğini görmektesiniz. Dolayısıyla bu tür paylaşımları kaçırmak istemiyorsanız Twitter üzerinden ve Telegram kanalı üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın demek istiyorum. Şimdi gelin Bitcoin tarafına. Bitcoin tarafında bizi ne bekliyor diye bakacak olursanız arkadaşlar ilk etapta 4 saatlik üzerinden incelediğinizde bildiğiniz üzere burada birkaç gündür konuşmuş olduğumuz bull flag formasyonunda hareket ettiğimiz halen görmektesiniz arkadaşlar. Bizim istediğimiz durum neydi? Fiyatın İlk etapta üst bant olan seviye ki şu anda bunun karşılığı yaklaşık olarak 23.200-23.300 dolar seviyesidir. Bu alanın üzerine Bitcoin'in kendini atması, bu alan üzerine bir günlük kapanış, sonrasında ise beklenti nedir arkadaşlar? Bu formasyonun yukarı yönlü hedef noktasına doğru çalışmasıdır. Hedef noktası nedir diye baktığınızda ise yaklaşık olarak 24.900-25.000 dolar seviyesi içerisinde bir hareket alanı, bir hedef alanı olduğunu göreceksiniz ki bu da aslına bakarsanız haftalıkta bizim için çok ama çok kritik bir önem seviyesindeki seviyeydi. Niye diye soracak olursanız şimdi burası çok önemli. Dolayısıyla mutlaka dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar, günlüğe baktığınızda buradaki mavi çizgi 50 günlük ortalama, kırmızı çizgi ise 200 günlük ortalama. Neyi görmektesiniz aslında? Tam olarak şuradaki nokta itibariyle bakın şöyle çizeceğim daha net görün diye. Yaklaşmakta olan bir Golden Cross var. Golden Cross nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, Golden Cross tarihçi içerisine baktığınızda ne zaman ki 50 günlük ortalama 200 günlük ortalamayı aşağıdan yukarı yönlü kesse arkadaşlar, bunun arkasından yukarı yönlü Bitcoin tarafında sağlam bir momentum hareketi geliyor. Yani yukarı yönlü güzel bir pump hareketi gelmiş. Yine örnek vermek gerekirse bakın burada. Bakın ne geliyor? 50 günlük ortalama 200 günlük ortalamayı aşağıdan yukarı yönlü kesiyor. Bunun arkasından sert bir şekilde yukarı yönlü bir fiyat hareketini takip ettiğini görmektesiniz. Şimdi bunun anlamı bundan sonra uçuyor muyuz mudur? Tabii ki hayır arkadaşlar. Benim bildiğiniz üzere sizlerle beraber yaklaşık 2 ay öncesinde sıradaki boğa ne zaman isimli bir video paylaştım. Burada master planımı ve yukarı yönlü yeni bir boğa başlangıcı olabilmesi için kırılması gereken direnç seviyelerini sizlerle beraber paylaştım. Bu videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bunu tekrar tavsiye edeyim. Şimdi günlüğe baktığınızda videonun başında söylemiş olduğum üzere güzel bir tablo var karşımızda. Peki burada haftalıktaki sıkıntı nedir diye soracak olursanız haftalıkta dönüp baktığınızda arkadaşlar burada tekrardan mavi olan çizgi 50 haftalık ortalama, kırmızı olan çizgi ise 200 haftalık ortalama. Burada neyi görmektesiniz? Tam ters bir senaryo. Bir dead cross karşımızda arkadaşlar. Yani bakın özellikle buradaki kesişimi forecast'ine baktığınızda 6 Şubat tarihi itibariyle bu kesişimin gerçekleşmesi masada. Şimdi bu kesişim şimdiye kadar Bitcoin tarihinde hiçbir zaman gerçekleşmedi. Ama burada örnek vermek gerekirse S&P 500 tarafında ne zamanki haftalık ölçekte dead cross gerçekleşse bunun arkasından fiyatta çok sert satış yaşandığını görmektesiniz. Örnek vermek gerekirse bakın tam olarak şu nokta. Bakın şöyle göstereceğim. 50 haftalık ortalama 200 haftalık ortalamayı yukarıdan aşağı yönlü kesiyor. Bunun arkasından ne geliyor arkadaşlar?
Aşağı yönlü yaklaşık olarak %49 civarında S&P 500 tarafında bir sert bir düşüş. Dolayısıyla halen tehlikeli sulardan çıkmış değiliz. İşte tam da bu sebepten dolayı piyasa içerisinde işlem açıyorsanız mutlaka mutlaka stop loss kullanmayı unutmayın. Bu bir. İkincisi ise her zaman söylemiş olduğum üzere arkadaşlar, all in değil, tamamen parçalı alımlarla aslına bakarsanız mutlaka kenarda cephanesi kalacak şekilde, yani herhangi bir sert bir düşüş olması durumunda aşağıdan toplayarak dollar cost average sayesinde maliyetini düşürebilecek şekilde kenarda mutlaka mutlaka cephane bulundurmayı unutmayın demek istiyorum. Peki burada yukarı yönlü fiyat hareketini tetiklenerek aslında tıpkı Bitcoin'de örnek vermek gerekirse 2014 senesindeki, bakın yine benzer bir şekilde ne oluyor? Dead cross görünüyor ama fiyat hızlı bir şekilde arkadaşlar kendini 200 haftalık ortamın üzerinde destek bulduktan sonra 50 haftalık ortamın üzerine kendini atıyor. Bunun arkasından da ne geliyor arkadaşlar? Bu işaretin anlamı neydi? Yukarı yönlü sert markup sürecin başlangıcını işaret etmekteydi. Her bir cycle'da, yani her bir döngüde bunun anlamı tamamen yukarı yönlü sert bir hareketle takip etmekte. İşte tam da bu sebepten dolayı şu anda Bitcoin tarafında istediğimiz durum arkadaşlar, bakın master planda açıklamış olduğum üzere fiyatın mutlaka mutlaka özellikle önümüzdeki 10 günlük süreç içerisinde hızlı bir şekilde fiyatın buradaki direnç seviyelerini, ki bunlar çok sağlam direnç seviyesi olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Çünkü niye? Önceki dönemlerde buradaki 200 haftalık ortama destek olarak çalışıyordu. Ama şu anda direnç olarak karşımıza çok sağlam bir direnç seviyesidir. Fiyatın buradaki 25.000 dolar seviyesinin üzerine kendini atıp yine aynı şekilde 50 haftalık ortalama olan yaklaşık olarak 25.200-25.300 dolar seviyesinin üzerine kendini atıp haftalıkta destek bulduktan sonra arkadaşlar yukarı yönlü sert bir fiyat hareketliliğin gelmesini istiyoruz. Ancak ve ancak bu şekilde yukarı yönlü sürdürülebilir bir fiyat hareketli masa olacağını söyleyebilirim. Aksi takdirde arkadaşlar burada geri çekilme olması durumunda sıkıntılı süreçler yaşayabiliriz. Peki bu seviyeler nelerdir diye soracak olursanız, yani burada kaybedilmemesi gereken alanlar nedir diye soracak olursanız, şimdi hızlı bir şekilde ona geçeceğim. Ona geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yine aynı şekilde yorumlar kısmına değerli soru, yorum ve görüşlerinizi bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bunun içinde bakın şundan bahsetmek gerekir. Şimdi CPR indikatörü bildiğiniz üzere en sevdiğim indikatörlerden bir tanesi. Şimdi burada Ocak sonu itibariyle bir ay kapanışı gerçekleşecek ve yeni CPR değerleri çıkacak karşımıza. Yani destek, direnç, yine aynı şekilde olası dip ve olası tepe noktaları karşımıza çıkacak. Şimdi buradaki pivot seviyeler, yani mor çizgiler arkadaşlar, aslında bakarsanız Bitcoin'de Şubat ayı için bizim için bir yol haritası olacak. Ocak kapanışıyla beraber peki buradaki Pivot seviyeleri CPR alanları nasıl ölçülüyor diye soracak olursanız arkadaşlar, ilk etapta buradaki ilgili ay içerisindeki dip noktası alınıyor ki bunda karşılığı yaklaşık olarak 16.500 dolar seviyesinde. Bunun arkasından tepe noktası alınıyor ki şu andaki tepe noktası burada Ocak ayı sonuna kadar bir kırılım gelmezse yaklaşık olarak 23.800 dolar seviyesinde. Son olarak da arkadaşlar ay kapanışındaki fiyat alınmaktadır ki ortalamada Bitcoin'in Ocak ayını 23.000 bandında kapatması öngörecek olursak arkadaşlar sıradaki pivot seviyesi yaklaşık olarak bakın 21.600 ile 21.000 arasında bir yerde olacak arkadaşlar. Şimdi bunun önemi nedir diye soracak olursanız bunun önemi şudur arkadaşlar. Bundan sonra yukarı yönlü yükselen bir CPR seviyelere karşı karşıya olacağız ve biz neyi biliyoruz? Bakın ne zaman ki Bitcoin yukarı yönlü yeni bir markup sürecine hazırlanıyor olsa mutlaka arkadaşlar yükselen CPR değerlerle karşı karşıya gelmekteyiz. Bakın burada ne görüyorsunuz? Bir sonraki CPR seviyesi her defasında bir öncekinin üzerine geliyor. Bununla beraber arkadaşlar bir yükseliş trendi şekillenmekte. Peki bunun tam tersine CPR seviyelerindeki yani pivot alanlarındaki düşüş aslına bakarsanız bizlere fiyatın aşağı yönlü daha kuvvetli ihtimal düşmesinin olası olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla ilk etapta yukarı yönlü olarak arkadaşlar Şubat ayı itibariyle yaklaşık olarak pivot seviyeleri 21.000 ile 21.600 dolar seviyesinde olacak. İşte bu seviyeler aslına bakarsanız Bitcoin'in hiçbir şekilde kırılmaması gereken alanlardır. Yani destek olarak mutlaka mutlaka Şubat ayı içerisinde çalışması gereken alanlardır. Peki niye diye soracak olursanız arkadaşlar ilk etapta bakın burada 4 saatlik grafik üzerine baktığınızda ne göreceksiniz? Şekillenmekte olan bir OBA formasyonu var. Şu anda tam olarak destek seviyesindeyiz. Dolayısıyla burada hiçbir şekilde 23.000 dolar seviyesini altına sarkmak istemiyoruz. Niye? Çünkü bunun altına sarkmamız durumunda aşağı yönlü sert fiyat hareketlikleri bizleri bekleyebilir. Yine bunun arkasına arkadaşlar. Şimdi bakın burada da geri çekimi olması durumunda arkadaşlar ilk etaptaki bizim için destek seviyesi nedir diye soracak olursanız bakın o da 0.618 Fibonacci 21.500 dolar seviyesidir. Bu alanı hiçbir şekilde kaybetmek istemiyoruz. Çünkü bu alanın kaybedilmesi aslına bakarsanız aşağı yönlü sert fiyat hareketliklerini tetikleyecektir. Dolayısıyla buradaki en önemli alan ilk etapta arkadaşlar az önce söylemiş olduğum üzere buradaki 23.000 dolar seviyesinin kaybedilmemesi, bu alanın kaybedilmesi durumunda Bitcoin'de sıradaki ilk destek seviyesi arkadaşlar yaklaşık olarak 21.600 alanı olacaktır.
Bu alanı hiçbir şekilde kaybetmek istemiyoruz dediğim gibi. Dolayısıyla piyasa içerisinde işlem açıyorsanız arkadaşlar mutlaka mutlaka stop loss eklemeyi, yine aynı şekilde aç gözlülük yapmamayı unutmayın demek istiyorum. Peki buradaki yükselişi tetikleyecek olan durum nedir diye soracak olursanız en kilit olan noktalardan bir tanesi arkadaşlar S&P 500 olacak. Şu anda çok kilit bir direnç seviyesinin üzerine kendimizi atmış durumdayız ki bunun da karşılığı yaklaşık olarak arkadaşlar 50 haftalık ortalamadır. Çünkü biz neyi biliyoruz? S&P 500 ile Bitcoin arasında yüksek bir korelasyon var. Yani S&P 500 tarafındaki yukarı yönlü fiyat hareketli peşi sıra Bitcoin'de çekmekte. Dolayısıyla makro ölçekteki konuşmuş olduğumuz yukarı yönlü yeni bir markup süreci için neyi konuşmuştuk arkadaşlar? 25.000 25.200 dolar seviyesinin üzerine mutlaka Bitcoin haftalıkta destek bulması gerekir. Ancak ve ancak bunun arkasından yeni bir markup süreci gerçek anlamda başlayabilir diye konuştuk. Dolayısıyla S&P 500 tarafına baktığınızda da ne zaman ki arkadaşlar 50 haftalık ortalamanın üzerine kendini atıp destek bulsa neyi görüyorsunuz? Bunun arkasından yukarı yönlü çok sert bir şekilde fiyatın hareket ettiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir tane daha örnek var. Burada fiyat 50 haftalık ortalamanın üzerine kendini atıyor. Retestini yapıyor. Sonrasında yukarı yönlü sert fiyat hareketli. Aynı durum bakın burada da var. 50 haftalık ortalamayı kırıyoruz. Retest destek haline geliyor. Bunun arkasında arkadaşlar yukarı yönlü güzel fiyat hareketlikleri peşi sıra devam etmekte. Dolayısıyla burada özellikle bildiğiniz üzere 1 Şubat itibariyle FED toplantısı gelecek. Yaklaşık olarak %95 oranında 25 baz puanlık bir faiz artışı beklenmekte. Ama burada faizle beraber Powell'ın söyleyecekleri de çok önemli. Dolayısıyla piyasada herhangi bir kusma olmaması adına arkadaşlar özellikle S&P 500 ve Bitcoin tarafında 1 Şubat bizim için kritik olacak ve yine aynı şekilde S&P 500'ün buradaki 50 haftalık ortamın üzerine tutunabilmesi bizim için çok ama çok kritik önem seviyesinde olduğunu tekrardan paylaşmak istiyorum. Buradaki master planındaki strateji neydi arkadaşlar? Yükselen tepe formasyonu halinde trendin makro ölçekte de kırılması. Buradaki birinci tepe noktasını kırmayı başardık. İkinci tepe noktası yaklaşık olarak 24.800 ile 25.000 bandı arasında yatmaktadır. Dolayısıyla bu alanların da kırılmasıyla beraber arkadaşlar yukarı yönlü haftalıkta burada görmüş olduğunuz üzere fiyat kendini 50 haftalık ve 200 haftalık ortalamanın üzerine atacak. Bunun arkasından da yeni bir markup sürecinden bahsedebiliriz. Ama aksi durumunda arkadaşlar buradaki fiyatın bu alanları kıramaması halinde haftalıktaki dead cross ne yazık ki karşımıza çok sert fiyat hareketleri getirebilir. Tıpkı burada sağ tarafta 16 Ocak'ta da bunu paylaşmıştım arkadaşlar. Neyi göreceksiniz? Fiyat döngüsünü ve buradaki psikolojiyi göstermekte. Bakın burada benzer bir fiyat hareketliliği var. Bakın şöyle çizeceğim. Daha net görün. Kırmızı yapalım bunu. Bakın arkadaşlar ilk etapta neyi göreceksiniz? Bir falling wedge. Üst bandı kırıyoruz.
Bunun arkasından fiyatta yukarı yönlü bir hareketli geliyor. Ama ne yazık ki direnç seviyeni kırmaya başaramıyoruz. Bunun arkasından da sert bir şekilde yeni bir dip hareketinin geldiğini görmektesiniz. Bakın şöyle kırmızı yapayım, daha net görün. Dolayısıyla arkadaşlar burada herhangi bir patlatma operasyonuna gelmemek adına mutlaka mutlaka dediğim gibi bir kenarda cephane cash bulundurmaya devam edin. Yine aynı şekilde all-in hiçbir şekilde girmiyorsunuz arkadaşlar. Burada sizlerle beraber hatırlarsanız 17.400 noktaları, yine aynı şekilde 15.500 seviyelerinde güzel bir şekilde ürün toplarken bile arkadaşlar all-in'den hiçbir zaman bahsetmedik. Niye? Çünkü piyasa sürpriz yapmayı sever ve şu anda aç gözlük seviyesi yavaş yavaş yükselmeye başladığı anda arkadaşlar karşımıza bir sürpriz çıkabilir. Dolayısıyla mutlaka kenarda cash tutmanın çok daha sağlıklı olacağını söyleyebilirim. Uzun bir süreç olacak bu arkadaşlar. Hiçbir şekilde herhangi bir şeye geç kaldım diye düşünüp FOMO'ya kapılıp onun arkasına all-in girmeyin. Amaç neydi arkadaşlar? Bizlerle beraber hali hazırda buradaki ayı piyasasının başlangıcından beri, yani burada özellikle 6 Mayıs'tan bu yana her bir dip seviyesinin nokta atışı olarak arkadaşlar toplamayı başardık. Ama tabii ki amaç dibi sıyırmak değil. Amaç neydi arkadaşlar? Burada indirim sezonundan olabildiğince rasyonel bir şekilde faydalanarak sağlam projeleri ucuzdan toplamaktı. Bunu da şimdiye kadar çok güzel bir şekilde yapmaya başardık. Dolayısıyla bundan sonra arkamıza yaslanıp özellikle makro trenddeki kırılımın gelmesiyle beraber seyretmek bu işin en zevkli kısmı olacaktır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.